Efendim yeni bir Katre programıyla huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz programımıza. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Selamlamasıyla sizleri tekrar bu güzel kelamla karşılıyoruz. Ve Katre'yi bu güzel kelamla açıyoruz. Selamla açıyoruz. İnşallah sohbetimizin bereketli ve feyizli olmasını Rabbimizin lütfu, keremi ve inayetinden bekliyoruz. Bugün insanın baki hayatının zararına fani meseleleri takip etmesi üzerine yazılmış olan bazı mektupları okumayı sürdüreceğiz. Risale-i Nur'da biz 11. şuayı yani Meyve Risalesini okumaya başlamıştık. Katre'de bir süredir izlediğimiz dersimiz bu. Onu dördüncü meseleye kadar okuduk. Dördüncü meseleyi okumadan önce dördüncü meselenin önemi üzerine yazılmış olan birkaç mektubu nazarlarınıza arz etmek istedik. Neden bahsediyor dördüncü meselede? Niye bu kadar önemli gösterilmiş? Üstad Bediüzzaman Hazretleri İkinci Dünya Savaşı yıllarında Kastamonu, Denizli ve Emirdağ'ındaydı. Denizli'de bir süre hapishanede tutulmuştu. Haksız bir yargılama sırasında. Bu üç beldenin üçünde de savaş süresince savaşı merak etmedi. İkinci Dünya Savaşı 50 milyona yakın insanın felaketi demek. Milyonlarca insan demek. Bir sayıya göre 60 milyon. 60 milyon insanın felaketine sebep olan, Batı medeniyetinin en büyük çöküşü sayılabilecek bir manevi ve maddi çöküşün yaşandığı sıralarda Üstad Bediüzzaman neden bu kadar lakayt? Hiç ilgilenmemiş, hiç sormamış. Hatta şöyle bir ifade kullanıyor. İngilizle Alman'ın harp ettiğini biliyorum, ötesini bilmiyorum diyor. Bu kadar lakayt. Savaş yılları başlangıcı ve bitişiyle beraber alınırsa eğer diplomatik müzakereleri ve savaşın sonuçlarının ortaya çıkışıyla beraber 8 sene kadar sürüyor. 8 senede 8 defa sormamış savaş ne durumda diye. Bu 8 sene içerisinde halbuki 8 defa 3 aylar yaşanmış. 8 defa Ramazan olmuş, 8 defa Zilhicce yani hac mevsimi gelmiş mesela. Bunları da hatırlatıyor. Bu iç içe girmiş bir mesele. Yani Üstad Bediüzzaman o zaman şu soruyla muhatap oldu. Şu soruya muhatap oldu.
Dediler ki, ey Bediüzzaman, ya sen divane olmuşsun, bu kadar insanın meşgul olduğu bir meseleyle sen meşgul değilsin, merak bile etmiyorsun. Herkes halbuki işini gücünü bırakmış, radyo başında bu savaşın gidişatını takip ediyor. Sense hiç sormuyorsun bile. Teravih namazı kılınmaz olmuş yani radyodan savaşı takip edeceğiz diye. Yani mütedeyyin, muttaki, ehli salat insanlar bile camileri boşaltmışlar, radyo başına toplanmışlar. Akşamları her yerde radyo olmadığından radyoyu dinlemek için. Televizyon olsaydı televizyon başına toplanacaklardı herhalde. O gün radyoydu. Ya diyorlar sen divane olmuşsun, bu kadar insanın ilgilendiği bir meseleyle sen ilgilenmiyorsun, ancak akılsızlar ilgilenmez. Yahut senin ilgilendiğin, meşgul olduğun daha büyük bir vazife var ki sen bunu daha küçük gördüğün için bununla ilgilenmiyorsun. Demek senin daha büyük bir meselen var. Bu dünya savaşından bile daha büyük bir meselen var. Bize bunu söyle diyorlar. Bizim bu müşkilimizi hallet. Bediüzzaman'a kimse divane diyemez. Şeytan bile diyemez. Bediüzzaman'a hatta muarızları, hasımları deha dediler. O bir dahi dediler. Böyle dehaya sahip bir zat nasıl olur da dünya savaşı ile ilgilenmez? Kaldı ki Birinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık 2 sene cephede bulundu ve 2 sene esarette zaman geçirdi. Esarette kaldı. Yani savaşı bilen birisi, savaştan anlayan birisi, aynı zamanda kurmay derecesinde savaş bilgisi var. Savaş stratejilerini biliyor. Yani taktik ve strateji olarak savaşı bilen bir insan ve erkanı harp sayılabilecek savaş sanatı hakkında bilgi sahibi olan bir zat, neden İkinci Dünya Savaşı gibi savaş oyunlarının ve savaş sanatının en ilginç ve en acıklı örneklerinden biri yaşanırken, yeryüzü çapında yaşanırken niye ilgilenmez? Yani bu hakikaten bir müşkil. Bunun hallini istedikleri sıralarda yazdığı cevaplar var. Soruyu soranlara şifahi veriyor, sonra bunu yazılı hale getirip eserlerinde cevap veriyor. Evet diyor, benim bir meselem var. O dünya savaşından daha büyük bir mesele. O zaman anlatayım size diye, tabirde hata olmasın, ben biraz tasvir ederek söylüyorum. Derse çeviriyor. Ve şimdi biz o derslerden birini okurken şunu görüyoruz.
Ehli dünyanın bütün muazzam meseleleri fani hayatta zalimane olan düsturu cidal dairesinde gaddarane, merhametsiz ve mukaddesat-ı diniyeyi dünyaya feda etmek cihetiyle kader-i ilahi onların o cinayetleri içinde onlara bir manevi cehennem veriyor. Dünyada halihazırda yaşanan boğuşmalar diyor, İkinci Dünya Savaşı'nı kastederek, ki en büyük mesele o gün için o, yani 1940'ların en önemli olayı yeryüzünde nedir desek İkinci Dünya Savaşı. Hiç şüphe yok. Çünkü bütün insanlığı sarsıntıya yeniden uğratmış Birinci Dünya Savaşı gibi. İkincisi hatta birincisinden daha büyük bir vahşeti doğurmuş. Milyonlarca insanın ve medeniyetin felaketine ve helaketine sebep olmuş. İşte nasıl cereyan ediyor ama? Fani hayatta bir güç mücadelesi, iktidar mücadelesi. İkincisi zalimane. Yani karşılıklı hukuka riayet etmeden, karşılıklı insan hakları gözetilmeden ve bu zalimane prensiple bir cidal düsturu hükmediyor. Mücadele adalet ve merhamet içinde olmaksızın yapılıyor. Mücadele ederken her araç meşru, her yol mübah sayılıyor. Böyle bir mücadele zemini açılmış. Gaddarane, dahası acımasızca, merhametsiz cereyan ediyor. Yani adalet yok. Başta söyledi, zalimane. Adalet prensibi yok. Halbuki insanların tarih boyunca bir arada yaşamalarını sağlayan iki düstur varsa birincisi adalet, ikincisi merhamet. İkisi de yok. Dolayısıyla medeniyet yok. Onun için zaten Üstad Bediüzzaman medeniyete mimsiz diyerek nitelemede bulundu. Tavsifatta bulundu. Mimsiz yani aşağılık bir dereceye doğru düşüyor. İnsanlık medeniyet denildiği zaman terakki eder, tekamül eder, ona medeniyet denilir. Maddi ve manevi tekamülü ve terakkisi insanları medeni yapar. Peki medeniyetin esası olan adalet ve merhamet gibi iki önemli prensip bu mücadeleler içerisinde var mı? Yok. Siyasi mücadelelerin, boğuşmaların, hatta onların askerileşen biçimleri, yani savaşa dönüşen biçimleri, çünkü siyasi mücadeleler bir süre sonra diplomasiyle çözülemezse savaşa dönüşüyor. O siyasi boğuşmalar da, askeri boğuşmalar da aslında adaletten ve merhametten Yoksun ve mahrum bir biçimde cereyan ediyor. İçinde ne adalet ne merhamet var. O zaman yeryüzü kanla yeniden lekeleniyor. İnsanlığın tarih boyunca yaptığı savaşlarda öldürdüklerinden daha fazlasını bir yüzyılda iki savaşla insanlar birbirini öldürerek yeryüzünü kanla bulaştırdı. Acıklı bir durum. Dünya savaş tarihi boyunca insanlar ne kadar birbirini öldürebildiyse toplamından fazlası iki dünya savaşında öldürülmüş. Yani savaş tarihini bilenler bunun ayrıntılarını daha iyi biliyorlar. Askerlik tarihini bilenler, askeri tarih okuyanlar biliyorlar. Siyasi tarihin önemli bir konusu yani. Fakat insanlık hiç bu kadar adalet ve merhamet düsturundan da uzaklaşmamış görünüyor geçmişte. Savaşın bile bir namusu ve bir hukuku vardı. Hani onun için dediler ya, tüfek icat oldu, mertlik bozuldu. Yani göğüs göğüse ve görerek hasmını yüz yüze mücadeleden artık görmeden nişan alarak attığınız bir kurşunla insanları öldürür hale geldiniz. Mertlik bozuldu. Yani bir kişi bir kişiyle dövüşebilirdi ya da iki kişi bir kişiye saldırırdı, üç kişi saldırırdı. Artık tüfek icat olunca yüzlerce yerden bir adama birden ateş edilmesi mümkün mü? Mertlik bozuldu. Hani göğüs göğüse mücadele bitti dedi hani. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu sözü öyle bir aslında sitem ve serzeniş. Adalet kalmadı. Hani bizim şimdi biraz böyle hafifletelim meseleyi, çok ağır ve ciddi bir meseleyi konuşuyoruz. Belki zihinlerimizi ve kalplerimizi yorduk. Bazı filmlerde mesela hayali bir kısım kahramanlar hani tasvir edilmiş ve oluşturulmuş, kurgulanmış. Onlar dövüşürlerken mesela ben hep böyle dikkatimi çeken şeylerden biri gizlice arkadan yaklaşarak böyle yılan gibi sokularak zarar vermez o kahramanlar. Dövecekleri zaman bir adamı zaten orada dövüş vardır yani. Kılıçla da olsa, yumrukla da olsa neticede bir dövüş o yani. Boğuşacağı adamın arkasından gidip Sırtından vurmaz. Vuracağı adama önce omzuna dokunur, yüzünü dönmesini sağlar, kendisini görmesini sağlar, arkadan vurmuş olmamak için. Çünkü arkadan vurmak ayıptır. Yani hani eski filmlerde çok var bu tip sahneler. Yani vururken arkadan vurmamak için omzuna dokunup yüzünü çevirip adama öyle vurmak. Bu bile bir mertlik yani. Bu bile bir adalet. Hiç olmazsa kimin vurduğunu görsün adam. Yani hiç olmazsa. Değil mi? Dayak yiyecek nasıl olsa. Ama hiç olmazsa kimin vurduğunu görsün istemişler. Hani bizim o filmlere giren. Bunlar tabii hayali ve sinemayla ilgili şeyler ama bu küçük bir örnek de olsa eski zamanların dövüşleri daha merdaneymiş. Yani onu belki göstermek istiyor. Günümüzde işte tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu hesabı. Artık mitralyöz yapılmış Birinci Dünya Savaşı'nda yüzlerce mermiyi bir anda bir kişi atarak yüzlerce insanı öldürebilir hale gelmiş. Yani bu o derecelere geliyor ki artık şimdi bunu tasvir etmeyelim. Peki burada adalet var mı? Merhamet var mı? Çanakkale Savaşları'ndan bir levha şimdi hatıra geliyor. Yani merhamet deyince İngiliz askeri yaralanmış. Bir Mehmetçik onu omzuna almış. Vurduğu adam belki de. Yaraladığı adamı omzuna almış. Sıhhiye çadırına getirmiş. Tam getirmiş. Omzunda taşımış yaralı İngiliz askerini. Tam kendi sıhhiye çadırına getirmiş. Zorluklar içinde güç bela adam da orada ölmüş. İşte bunu yapmayacaktın demiş yani. Şimdi ölünür mü? Ben buraya kadar seni getirdim. Yaraladığı adam tedavi olsun diye sıhhiye çadırına getiren bir Mehmetçik vardı eskiden. Onun içinde adalet vardı, onun içinde merhamet vardı. Hani bu savaşın bile bir adaleti ve merhameti var mıydı? Evet, İslam bunu öğretmişti. İslam'da bu vardı. Savaşırken adaletli olun, merhametli olun. Bu İslam'ın ahkamını getiren rehberimizin sözüydü. Savaşırken adil olun ve savaşırken merhametli olun. Şimdi var mı? Günümüze baktığımız zaman yeryüzünde cereyan eden bu mücadeleler içerisinde adalet ve merhamet var mı? Onun için diyor ki fani hayatta zalimane. Ne için bir de? O ne için sorusunun cevabı burada verildi. Fani hayat için. Yani dünya hakimiyeti için. Dünyada menfaat elde etmek için. Dünyada zaten bitecek olan bir kısım değerleri kazanmak ve kontrol etmek için. Mesela değer mi?
Fani hayatta zalimane olan düsturu cidal dairesinde gaddarane, merhametsiz ve mukaddesat-ı diniyeyi dünyaya feda etmek cihetiyle. Daha dehşetli olanı şu. Üçüncüsü, adalet ve merhamet prensipleri çiğnenmiş mücadeleler sırasında öyle görünüyor. Dahası mukaddesat-ı diniyeyi dünyaya feda etmek cihetiyle. Halbuki İkinci Dünya Savaşı'nın savaşan tarafları her iki tarafta İsa Aleyhisselam'dan ders almış topluluklardı bir derece. İsa Aleyhisselam'ın merhameti onların boğuşmasında görünmedi. Yani onlar aslında dini mukaddesatı dünyaya feda ettiler. Halbuki onların dinleri de merhametli olun diyordu. Hasmınızı affedin diyordu. Adaletli olun diyordu. Yani evet, Müslümanlar boğuşmadı İkinci Dünya Savaşı. Hristiyanların diye hani eğer bunu tırnak içerisinde söylersek Hristiyan dünyasının kendi içinde, yani nüfusu Hristiyan diyelim veya hani Hristiyanlık uğruna yapılan anlamında söylemiyorum ama bir din savaşı değil elbette. Bir yönüyle zahiren değil. İçinde belki dini motifler olabilir. Bu ayrı bir konu. Bu çok, çok özel bir çünkü meseleyi açmak istemiyorum burada. İkinci Dünya Savaşı tahlilini açmak istemiyorum. Risale-i Nur'da bunlar da var. Belki eğer bir zaman bulabilirsek o konuya da girmek isteriz bunlarla bağlı olarak ama şimdilik değil. Mukaddesat-ı diniye dünyaya feda ediliyor. Siz dünyada iktidarı elde edebilmek için ya da dünyada kazanmış olduğunuz, haksızlıkla kazanmış olduğunuz iktidarınızı kaybetmeyin diye dini mukaddesatınızı feda ederseniz bu sizi zalim yapar. Aynı zamanda dininizden de sizi dışarı atar. Siz o dine mensubiyet iddiasını da kaybedersiniz. Bu çok ağır bir sonuç. Buna karşılık vahyin telkini altında az çok adalet ve merhameti öğrenen insanlar ve o dini mukaddesatı da, adalet ve merhameti çünkü insanlığa öğreten peygamberler. O dini mukaddesat dediğimiz başta ilk iki prensip olan adaleti, merhameti ve diğer dini mukaddesatı dünyaya ve dünya hakimiyeti uğruna feda etseler karşılığı ne olur bunun? Karşılığı şu: kaderi ilahi onların o cinayetleri içinde yeryüzü adalet üzerine duruyor. Kainat adalet üzerine durduruluyor. Adalet mülkün temelidir. Yani varlığın Temeli adalettir. Vücudun temeli adalettir. Oradaki mülk hakimiyet anlamında olduğu gibi vücut anlamında da yorumlayabiliriz. Cenab-ı Hak kainatı adalet üzerine kurmuş ve adalet üzerine çeviriyor bütün düzenini. Onun hakim, hakem, hakim isimleri öyle gerektiriyor ve başta da elbette Adil ismi. Öyle gerektirdiği için kim adalet prensibini bozarsa bir dine mensup olsun ya da olmasın, adalet prensibini bozan şeriat-ı fıtriyeye muhalefet ettiği için, yani kainatı çeviren o büyük düzene muhalefet ettiği için karşılığını görür, cezasını görür. Kim de adalet prensibine, bir dine inansın ya da inanmasın, adalet prensibine dikkat ederse o da mükafatını görür. Çünkü bu şeriat-ı fıtriyenin emridir adalet. Ve ikincisi merhamet. O ikisi çok önemli. İşte bunlara muhalefet etmek, mukaddesatı diniyeyi feda etmek, dünya hakimiyeti uğruna her aracı meşru saymak mücadele sırasında kader ilahinin cezasını gerektirir ve çeker. Onların o cinayetleri içinde onlara bir manevi cehennem veriyor. Galibi de mağlubu da huzursuz ve tedirgin. Mağluplar zaten yeis içinde, galipler de vicdan azapları içinde kalıyor. Cenab-ı Hak ikisine de o huzuru yaşattırmıyor. Çünkü ikisi de adaletsizlik ve merhametsizlik etmiş oluyor mücadele eden taraflar. Evet, bu uyarıyı yaparak dersi devam ettireceğiz. Fakat kısa bir ara verelim. Biraz dinlendirelim. Ağır bir meseleyi bugün nazarlarınıza sunuyoruz. Ağırlığı daha da ağırlaştırmayalım. Biraz dinlendirelim sizi.